Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte noodle'dan cips yapacağız. Gerçekten fazlasıyla pratik ve cips severler için çok güzel bir tarif olacak. Öncelikle size malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimiz şöyle. bir paket noodle, bir tutam pul biber, bir tutam karabiber, bir tutam tuz, bir diş rendelenmiş sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Hazırsanız noodle'dan cipsimizi yapmaya başlayabiliriz. Noodle cipsimizi yapmaya noodle'ımızı haşlamakla başlayacağız. Öncelikle noodle'ımızı açıyoruz. İçindeki sosları kullanmayacağım. Onları çıkarıyorum ve noodle'ı bir kasenin içine koyuyorum. Kasenin içine almış olduğum noodle'ın üzerine bir su bardağı kadar kaynamış su ilave ediyorum. Arada karıştırarak üç dakika kadar noodle'ın haşlanmasını bekliyorum. üç dakikanın sonunda noodle haşlandı. Bu şekilde göstermek istiyorum. Haşlamış olduğumuz noodle'ı yağlı kağıt koymuş olduğumuz bir tepsiye alıyoruz. Tepside şöyle bir yaydırıyoruz. Noodle'ın üzerine pul biber, karabiber, tuz, sarımsak ve son olarak zeytinyağı gezdiriyoruz. Hepsini bir güzel harmanlıyoruz. Daha sonra tekrar yaydırıyoruz. Bu aşamada istediğiniz veya sevdiğiniz bütün baharatları kullanabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik turbo fırında on dakika kadar kontrollü olarak kızarmasını sağlıyoruz.
Arkadaşlar, noodle cips hazır. Gerçekten kıtır kıtır bir cips oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Evinizde noodle bulundurarak günün her saatinde harika cipsler yapabilirsiniz. Bir de ben yanına ev yoğurdundan içine nane, kekik, pul biber ve tuz koyarak yoğurtlu bir sos hazırladım. Noodle'la harika gideceğini söyleyebilirim. Bu şekilde yoğurda batırarak tüketebilirsiniz. Ekstradan yanına mayonez ve ketçap koydum. Cips severlerin hayran kalacağı noodle cips tarifini kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara iyi keyifler diliyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.